Merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları bloğundan. Avrupa'daki iş seyahatimiz devam ediyor. Bugün üç Aralık iki bin on beş ve bu sefer Paris'teyiz. Toplantılar bitti. Bir boşluk yakaladık. Yolda Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü isimli kitabını bitirdim ve arkamızda da tarihi bir Paris mekanı olsun isteyerek videoyu çekmek için Notre Dame'ın önüne geldik. Biraz kitaptan bahsedeyim. Bir İdam Mahkumunun Son Günü Victor Hugo'nun yayınlanmış ilk eseri aslında. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında, yani Fransız İhtilali'nden kırk yıl sonra yayınlanmış bir kitap. Yazar kitabı yazıyor. Kısacık bir kitap aslında baktığınızda. Ee, ve isimsiz yayınlatıyor aslında o dönemde. Çünkü mevcut düzene aykırı bir takım söylemler içeriyor kitap. Şöyle ki Victor Hugo aslında gençlik döneminde, yani böyle on sekiz yirmili yaşlarında çok imparatorcu bir, e, şahsiyetken Paris'te, e, yirmi dokuz yirmi yedi yaşına gelip de bu romanı yazdığında aslında gayet cumhuriyetçi bir çehreye bürünmüş oluyor. Romanda, e, ki en önemli özellik dünya edebiyatında, bilinen dünya edebiyatında diyelim, ilk kez bir yazar, e, romanı karakterin ağzından anlatıyor. Yani bu birinci şahı, tekil şahıs ağzından anlatılan bilinen ilk eser dünya edebiyatında. Bir idam mahkumu var gerçekten. Adını bilmiyoruz. İdama mahkum edildiğini biliyoruz. Aslında tam olarak ne suçu olduğunu da tam bilmiyoruz. Satır aralarından herhalde birini öldürmüş bu diyorsunuz. Ve, e, giyotinle kafası uçurulacak. Bu idam mahkumunun o hapishanede beklediği, bir yerde bekletiliyor adam, orada bir düşüncelere doluyor, oradan alıyor başka bir yere, iki kere naklediliyor Paris'in içerisinde ve en son bir meydanda giyotinle kafası uçurulacak. O, e, şeyde beklerken, hücresinde beklerken hissettikleri, düşündükleri, etrafındakilerin ona hissettirdikleri, yani adam zaten ölecek farkında da etrafındaki herkes de ona hani öleceğini vurgulamak için böyle a-, aşağıdan aşağıdan giydiriyor diyeyim. Nihayetinde, e, adam infaz edileceği günden bir gün önce, burası bence çok etkileyici bir kısımdı. Hep onun duygularını, düşüncelerini, bakış açısını dinliyoruz ama, e, düşüncelerinde hep, e, şey var. Eşi, üç yaşındaki kızı ve annesi var. Ben bu üç kadını tek başına bırakacağım bu Paris karmaşasında diye endişeli aslında. İyi de infazından bir gün önce ya da infaz günü, tam orasını hatırlayamadım, kızını getiriyorlar yanına görsün diye. Fakat anne kızına o kadar kabullendirmiş ki babasının ölmüş olduğunu ve adamın işte bu davası, hapsedilmesi, infazının gününün kararlaştırması o kadar uzun sürüyor ki kız babasını öldü sanıyor ve tanımıyor karşısındaki adamı çünkü çok küçük. Ve babası senin baban nerede diye sorduğunda benim babam öldü diyor. Hani burası, e, bu kısımda İdam mahkumunun hissettikleri, o yaşadığı hayal kırıklığı ama bir yandan da yaşadığı rahatlama, hani kızının en azından kendisinin yokluğunu kabullenmiş olmasından duyduğu rahatlama, e, bir garip bir bölümdü yani gerçekten. Burada tabii en önemli olan şey, e, bu roman bin sekiz yüz yirmi dokuzda parça parça yayınlanıyor ama bin sekiz yüz otuz ikide Victor Hugo adıyla çıkıyor Paris'te yayına, e, satışa ve başına da sert sayılabilecek bir ön söz yazıyor Victor Hugo. E, ön sözün sertliği de şuradan geliyor. Aslında bu romanın özünde, e, Paris'in o dönemki meydanlarında halkın böyle çoluğunu çocuğunu alıp gelerek toplanması, yiyeceğini içeceğini alıp giyotinle kafası uçurulacak insanları böyle sanki seyirlik bir şeymiş gibi izleyip el çırpmasını eleştirmek istiyor aslında yazar. Yani, e, bir insanın başka bir insanın canını almaya karar verme gücünün olmadığını bu kitabıyla aslında duyurmak istiyor. Önce o yüzden gizli bir isimle çıkartıyor kitabı. Sonrasında da mevcut düzeni eleştiren ve özellikle de bu meydanlara gidip suçu her ne olursa olsun, haklı olsun, haksız olsun, e, giyotinle kafası uçurulacak veya bir şekilde öldürülecek insanlara el çırpan halkı, buna imkan sağlayan düzeni, yönetimi çok sert bir şekilde eleştiren de bir ön söz yazıyor bu kitaba. Kitap toplatılıyor tabii ki. Olacağı <laughs> neydi? E, o dönemin Paris'inde bu kitap kabul görmüyor, toplatılıyor. Fakat ondan sonra hani bugüne gelindiğinde Victor Hugo'nun en e, öz, kısa ama nokta atışı yapan eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. E, şimdi bu kitabı tabii ben nereden seçtim, niye seçtim hiç okuma planımda yoktu. Fransa'ya geliyoruz deyince e, kalacağımız otelin yerine bakınca iş arkadaşım Başak dedi ki Pınar biliyor musun evimiz Victor Hugo'nun evine çok yakın. Benim böyle göz döndü zaten o bunu söyleyince. Aa dedim erken kalkalım evine gidelim video çekelim falan. Tabii o olmadı yorgunluğun üzerine sabah kalkıp gidemedik Victor Hugo'nun evine. Ee, tabii ben Victor Hugo kitabı okumam gerekiyordu bu arada yetiştirebilmem için. O yüzden kolaya kaçıp bu incelikte bir kitap seçtim ama zaten Victor Hugo kitabı deyince aklımıza ne geliyor ki hani düşününce? Mesela şimdi Başak'a soralım. Victor Hugo'nun kitapları deyince hangi kitaplar aklına geliyor Başak?
Çalışmadığım yerden sordunuz öğretmenim, bilmiyorum. Elektrikler kesildi akşam.
<laughs> Birincisi Sefiller. İkincisi Notre Dame'ın kamburu ki arkamızda Notre Dame.
Evet. <chuckles>
Üçüncüsü de Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bir de Deniz İşçileri var. Zaten Türkçe'ye çevrilmiş, şu an baskısını bulabileceğiniz bu dört kitabı var. Bunun dışında şiir, eleştiri yazıları, tiyatro eserleri falan da yazmış bir yazar Victor Hugo. O açıdan aslında çok da zengin bir edebi geçmişi var. Ne mutlu bana ki bugün burada şu Aralık ayının parlayan güneşinin altında bu güzel videoyu çekme fırsatı buldum. Herkese Paris'ten, Notre Dame Katedrali'nin önünden sevgiler, selamlar.